Efendim selamun aleyküm. Bugün 26 Eylül 2025 günlerden Cuma. Cumamız mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun. Allah bu Cuma gününde niyeti hayır olanların, tüm insanlığın dünya ve ahiret saadetine ulaşacak olan sebepleri Cuma günü vesilesiyle Allah bize nasip etsin. Şimdi önce bir düzeltme yapmam lazım. Önce bir düzeltme yapmam lazım. Pazartesi günü AK Parti'nin efendim Teşkilat Akademisi toplantısında ne zaman yapılmış bu? 26 Temmuz'da. Ekrem Kızıltaş mı dedim, tam ismini bilmiyorum dedim. Bir haziruna hitap ederken siz bu mahallelerde partiden istifa edenleri gidip de niye istifa ettiniz diye soruyor musunuz, soruşturuyor musunuz, bir daha diyalog kuruyor musunuz sorusunu sormuştu. Ve soran Hulusi Şentürk 13.40 ile 13.45 arasında konuşan. Ben de bunu Ekrem Kızıltaş'ın basından olan özelliğiyle o söyledi zannetmiştim. Ama bunu söyleyen Hulusi Şentürk. Teyit edelim. AK Parti'nin akademi toplantısında diyor ki burada diyor mahalle temsilcisi var mı diyor. Soruyor Hazirun'a. Hiç el kalkmıyor. Bir el diyor ki ilçe başkanı var mı diyor. Akçakoca ilçe başkanı efendim ben varım işte Burhan İşleyen. Buna soruyor gidiyor musunuz geliyor musunuz diye soruluyor. Şimdi bu Aziziye'nin mahalle başkanı İstanbul'dan gelip burada iş arayan, gündeme gelmek isteyen, göze girmek isteyen arkadaş bir açıklama yapmış. Tuncay Malkoç efendim. Ben oradaydım demiş. Bu adamlar yalan söylüyor demiş. Yani bu adamlar dediği biz. Sadullah Ünsal veya Öncü neyse. Düzeltmemiz lazım demiş bunu demiş. Peki. Şimdi bunun da bir yerde haber olmuş herhalde. Ben diyorum ki toplantıda kayıt var. Hulusi Şentürk bunu raporda etmiş zaten genel merkeze. Oldu mu? İl başkanının abisinin Tuncay il başkanına sor. Genel merkeze bunu ne yapmışlar? Rapor etmişler. Ben yalan söylemiyorum. Yalanı siz söylüyorsunuz. Oradaysan niye el kaldırmadın? Ben mahalle başkanıyım. Ben gidiyorum geliyorum diye neye hitap etmedin? Çünkü sen orada o anda yoktun. Sonra geldin oraya.
Ve netice itibariyle yalanı siz konuşuyorsunuz, siz yazıyorsunuz. Oldu mu? Ben buradan siz yalancısınız diyorum. Mahkeme Fevzi Çakmak'ta adliye, beni mahkemeye verin. Oradaki kayıtlar, oradaki şahitlerle beraber bunu ispat edelim. Kim yalancı, kim kolpacı, kim filmci, kim fırıldakçı, bu ortaya çıksın. Tuncay Malkoçoğlu, ama sen bu manavranla İstanbul'dan geldin. İşsiz güçsüzsün ya. Zemin arıyorsun ya burada. Bu işin herhalde hallolur. Öyle görünüyor. Ama orada yoktu. Sen orada yoktun. O anda yoktun. Beni Arif Ak aradı. Arif Ak biliyorsunuz Milli Görüş'ün hareketlerinden mücadele vermiş bir insan. Diyor ki bu böyle olmadı. Böyle oldu. Bir de fotoğraf verilmiş. Arif Ak efendim bu Tuncay, bir de Sayın Ekrem Kızıltaş. Arkada kimse yok. Salonda kimse yok. Siyaset böyle yapılmaz. Gelelim. Gelelim bu düzeltmeyi yaptık. Devam ediyoruz. En son bir soru sormuştuk. Düzce'de FETÖ ile mücadele ediliyor mu, edilmiyor mu? Şimdi bu konuyla ilgili söylenecek çok şey var. Çok şey var. Ama bunun en hassas noktası tapu dairesi. Devletin ilgili birimleri veya bu konuyla ilgili mahiyetinde olan kimse, hangi makam, hangi mevki ise tapu dairelerindeki harekete bir dikkat etsin. Bizim iddia ediyoruz ya. Şimdi çok basit bir örnek veriyorum size. Bizim yaptığımız haberlerle alakalı Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda da bulunuldu bizimle ilgili. Bu bahsettiğim hatta caddede bir fındıkçı vardı, fındıkçı. Bunun hatta paraları Türkiye'de kalmış, getirememiş bir kısmını, ne olduğunu ne gittiğini bilmiyoruz da. Ensar Gıda vardı orada. Yani o kadar tesadüfi gelişmeler oluyor ki bu binayı önce Kızılay alıyor. Ensar'ın binasını. Kızılay aldıktan sonra efendim uymadı. Bölge kan merkezi yapacaktık. Şöyleydi, böyleydi falandı filandı. Burası satışa çıkıyor. Satışa çıkıyor, 54 milyon lira teklif veriliyor en son. Biz de bu haberleri yaptıktan sonra iş kızışıyor, 70 milyona doğru gidiyor. Kızılay'ın bana orada bir 20 milyonluk Kızılay Teşkilatı'nın, Fatma Hanım özellikle burada rica ediyorum, bana bir şey vermeniz lazım. Bir plaket vermeniz lazım. Kızılay'a para kazandırdık çünkü.
Ve bunu birisi ihalede alıyor bunu. Kızgın bir ihale sürecinden sonra ben savcılığa veriliyor. Bununla ilgili de takipsizlik kararı veriliyor. Biliyorsunuz. Onu izah etmiştik. Onu önümüzdeki haftalarda bunları haberleştireceğiz. Ancak bu hat üzerinde tapular el değiştiriyor. Şimdi Ensar'ın sahibi İbrahim Firar yok. Bunun çok milletin çok paraları vardı. Bu paralar nerede? Bunu bilen de yok. Ama bina el değiştiriyor. Kızılay bu araya niye girdi zaten? Bu binayı niye aldı? Efendim buradan gelen gelirle Akçakoca'ya veya başka bir yere şey yapılacakmış. Huzurevi yapılacakmış. Ama şu bir gerçek, şu bir hakikat. Çarşamba günkü 115 milyona sattım aldım dediği yeri 17 milyona vergi dairesine gösteren zihniyet 15 Temmuz'dan daha güçlü bir şekilde hareket ediyorlar. 15 Temmuz'dan önce 15 Temmuz'dan önce birisi yazmış bizim sosyal medya hesabımıza haberin altına bir yazı yazmış. Diyor ki bu kişilerin sahibi olduğu, bu firmaların sahibi olduğu istasyona bazı siyasetçiler iki tane araç değiştirerek gidiyor üst kata. Ben de diyorum ki bu olay Düzce'de birkaç tane siyasetçinin başını yer. Yiyecek mi? Yiyecek. Bunun üzerinde yaptığımız değerlendirmelerde, gelişen olaylarda biz burada çok konuşursak, her şeyi anlatırsak, tedbir ve formüllerle beraber devletimizin, ilgili kurumlarımızın yapacak olduğu çalışmalara engel teşkil edecek bazı hususlar var. Tabi bunu muhatapları biliyor. Bu konuyu bugün, dün, bugün, daha önceki günlerde de efendime söyleyeyim değerlendirme içinde devlet tamamen kontrol altında veya almış diye düşünüyorum, hissediyorum, fark ediyorum demiyorum ama devlet burada boş durmaz. Çünkü hareket başladı. Biz buradan bunu konuştukça ama şu var, 15 Temmuz'dan daha önceki hallerinden daha güçlüler. Daha da güçleniyorlar. Herkes kaybettiklerini birilerinin üzerinden, birilerinin adıyla, birilerinin imkanıyla alıyor. Fakat bu derenin suyu nereden geliyor? Oraya bakmak lazım.
Mesela buralarda inşaat yapılacak, buralarda müdahale edilecek. Buralarda bir şey mi var acaba? Altında bir şey mi var? Bu kadar paralar niye dökülüyor? Ama rahmetli Süleyman Demirel, Allah rahmetiyle muamele eylesin. Milletin güzel bir evladıydı, Türk milletinin. Bir böyle kargaşalı durum olduğu zaman Türkiye'de basın kendisine sorardı. Sayın Cumhurbaşkanım, böyle böyle bir durumlar var. Ne diyorsunuz? Sayın Demirel şöyle derdi. Hiç unutmuyorum. Devletin güvenlik güçleri olaya vakıftır, hakimdir. Vatandaşımız rahat olsun derdi. Devletin güvenlik güçleri olaya vakıf ve hakim. Zaman. Hani bizim aklımızla devletin aklı bir değil tabii. Biz acizane, basit, ufak, meczup aklımızda bir şeyler söylüyoruz. Ama şu bir gerçek, bir daha bunu tekrar ediyorum. Bu FETÖ'nün iltisakları, sağı solu, kendini kamufle eden, ortaya çıkmayanlar dahil olmak üzere 15 Temmuz'dan daha güçlüler. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da FETÖ'yle mücadelemiz sürecek derken bunu söyledi. Ha, biz sana ne bu kadar işten, bize ne tabii, ama Düzce'de oluyor bu. Biz bu paralar, şu anda ekonomik bir sıkıntı var Türkiye'de. Bu paralar öyle 2 sene önce, 3 sene önceki paralar 1 milyonu şu anın 3 milyonu anlamına geliyor. Yani dolar, euro, altın bazında da söylemiyorum. Para çok kıymetli oldu. Ama bir para saçılıyor ortaya. Mülkler alınıyor. Tapu dairelerinden ve insanların içtimai hallerinden ne olduğu, ne var meydana çıkıyor. Burada iki tane husus var. Önümüzdeki günlerde tabii bir el var tabii. Bir el var. Bir el var. Bu elsiz olmaz. Bir el buraya dokunuyor, bunlara dokunuyor. Hami oluyor yani, bir şeyler oluyor. Bu tek başına olacak bir şey değil. O el kim? Ve özellikle bu şirketin istasyonunun üst katına iki defa araç değiştiren giden siyasiler kim? Siyasetçi kim? İşte işin can alıcı sorusu burada. Ha, şu da olabilir. Biz buna da inanıyoruz. Bu bizim aklımızın dışında, bizim cürümümüzün dışında, bizim muhasebemiz ve muhakememiz dışında bir devletin aklı olabilir. Bizim ona aklımız ermez. Bir devlet aklı vardır. Eğer o devlet aklı yoksa vay o siyasetçinin canına, çanına ot tıkarlar. Canını da veya bir acıtırlar. Kelle de gider. Efendim benden şimdilik bu kadar. Kısa öz medet.
Pazartesi günü saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.